Allah'ım senden, senin lütfu kereminden, hayatımızın bütününü yönlendirecek güçte bir iman, hep saygı ve haşyetle çarpan bir kalp, kendisiyle amel edip faydalanabileceğimiz bir ilim, istikametten kıl kadar dahi ayrılmamıza müsaade etmeyecek doğrulukta bir yakin, dinin vaaz ettiği prensipleri en ince detaylarına kadar tatbik edeceğimiz bir ömür, her zaman her türlü beladan emin olabileceğimiz şekilde tastamam bir afiyet, ikram ve ihsanından gelecek bir affu afiyete mukabelede bulunabileceğimiz enginlikte şükür hisleri, İnsanlar karşısında serfuru ettirmeyecek ve onlara el açtırmayacak kadar da istina duygusunu istiyoruz. Rahmet, re'fet, merhamet ve şefkati sonsuz Allah'ım. Engin hazinelerinden tevbe-i kamile, mağfiret-i şamile, muhabbet-i camia, içten samimi bir dostluk, mağfiret-i vasia, parıl parıl parlayan nurlar, şefaat-i kübra, hüccet-i baliga ve yüksek dereceler dileniyoruz. Lütuf mevhibelerinle bizi günah zincirlerinden azat eyle ve azabının mahpusu olmaktan koru. Ya Rab, senden bize tas zaman ve devamlı bir tevbe hissi bahşetmeni diliyor. Günahlardan ve o günahlara götüren yollardan sana sığınıyoruz. Ne olur, o günahların hayalleri bile zihnimize düşmeden ruhlarımıza Allah korkusunu duyur. Günaha götüren yolların aklımıza düşmesine fırsat verme. Düştüğümüz günahlardan kurtulmamız için de bize yardım et. Bilerek ya da bilmeyerek içine girdiğimiz günahların yalancı lezzetlerini kalplerimizden silip süpür ve bütün isyanları bize kerih göster.
Onlara bedel gönüllerimize günahlardan uzak durmanın hakiki lezzetini duyur. Kerem, cömertlik ve af deryalarından başımızdan aşağıya tecelliler yağdır. Yağdır ki isine pasına bulaşmadan selametle bu dar dünyadan çıkabilelim. Rabbimiz bize mevt esnasında şehadet kelimesini şuurlu olarak söyleyebilmeyi nasip eyle. Dehrin şiddetli hadisatı karşısında bize sevenin sevdiğine gösterdiği muameleyi göster. Fani dünya hayatının gam ve tasalarına bedel, gönlümüze cennet nimetlerinin revhu reyhanını duyur.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.